Kalp yapısı ve fonksiyonu. Kalp, dolaşım sisteminin merkezi olan, kaslı bir organdır. İnsanların ve diğer omurgalıların kalbi, dört odacıklı bir yapıya sahiptir. İşte kalbin temel yapısı ve fonksiyonları. Birinci yapı. Atriyumlar, iki üst odacık sağ atriyum ve sol atriyum adı verilen iki üst odacık, oksijenli kanı kalbe geri getirir. Ventriküller, iki alt odacık sağ ventrikül ve sol ventrikül adı verilen iki alt odacık, kalpten oksijenli kanın vücuda pompalanmasını sağlar. Kapakçıklar, kalpte 4 adet kapakçık bulunur. Atrioventriküler, AV kapaklar, atriyumlar ile ventriküller arasında yer alır ve kanın geri akışını engeller. Semilunar kapakçıklar ise ventriküllerden büyük arterlere çıkan kanın geriye kaçmasını önler. İkinci fonksiyon. Kanın pompalanması, kalp, kasılarak kanı vücudun çeşitli bölgelerine pompalar. Sağ atriyum, oksijeni azalmış kanı vücuttan geri alır ve sağ ventriküle pompalar. Sağ ventrikül, bu kanı akciğerlere pompalar, burada oksijenlenir ve oksijenli kan sol atriyuma geri döner. Sol atriyum, oksijenli kanı sol ventriküle pompalar ve sol ventrikülde bu kanı vücudun diğer bölgelerine pompalar. Kan basıncının düzenlenmesi, kalp, kanı arterlere pompalayarak kan basıncını yaratır. Bu sayede kan, vücudun diğer dokularına taşınır ve gereken besinler, oksijen ve diğer maddeler vücuda iletilir. Elektrik sistemi ile uyarılar, kalp, kendi içinde bir elektrik sistemiyle çalışır. Bu elektriksel uyarılar, kas hücrelerinde kasılmaya neden olarak kalp atışını düzenler. Sağ atriyumun üstünde yer alan sinoatrial, SA nodu, kalp atışının ana kaynağıdır ve kalbin doğal ritmini belirler. Kalbin düzenli bir şekilde kasılması ve kanın dolaşımının sürekli bir şekilde sağlanması, vücuttaki hücrelere oksijen ve besin taşınması açısından hayati öneme sahiptir. Kalp, sürekli olarak kanı pompalayarak vücudun ihtiyaçlarını karşılar ve dolaşım sisteminin sağlıklı işleyişini sağlar.